Biz mücadeleyi hiç kesmedik. Hasiyat, o günkü adıyla Hasiyat'ı kurduk. Bir hacıların da sanayi odasına ihtiyaç var. Ekonomi yazarlarını getirdik. Hemen meslek komiteler oluşturduk. Büyük iş ortaklıkları kurulsun, çok daha büyük işlere imzalar atılsın. Bunlara seminer verdirdik. O günün çırakları artık çok büyük fabrikatör oldular. İhtilalden sonra Muhafazakar Parti'yi kurduk. İlk defa ki Kayseri tarihinde ilk defa dört vekil bir bakan gönderdik.
Evet.
Malum sermaye, yerli sermayenin büyümesini istemiyor. Bir daha cesaretim olmadı. Çok kırılmıştım yani. Üçüncü kuşak diyor ki biz bunu nasıl bölüşecek? Gençlere tavsiyem öncelikle şu.
Yani reklamcılık derken reklamda siz birazcık daha farklı bir noktayı da taşıdınız. Yani onu da söyleyeyim. Kayseri'de bu olayı da açmak lazım.
Hemen hemen Kayseri'deki reklamcıların yarısı bizim tezgahımızda iş yapmıştır. Kapaklarımızı şöyle elimizle kaldırıyorduk yani uyumayalım diye.